Arkadaşlar merhaba. Sesim kısık, kusura bakmayın. Arada oluyor biliyorsunuz. Diyorlar ki abi bu sesle racon kesersen gideri var. Kusura bakmayın, biz raconumuzu kestik zaten bu yayınlarla. İtibar görür görmez ama sizin nezdinizde itibar gördüğümüz bir gerçek. Yayınlarımız sizler tarafından ilgiyle izleniyor. En başında teşekkür edeyim. O yüzden de bu kulak tırmalayan sesten ötürü de hepinizden özür dileyerek bu yayına başlayalım. Çok önemli, çok kıymetli bir dostum bugün konuğum. Yüksek Endüstri Mühendisi Hakan Usta bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emrah Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Vallahi bu sesle <laughs> sizi tırmalıyorum.
Ses dışında çok iyisiniz. Bu da yok.
Kusura bakmayın.
Zaten kullanmaya başladıktan sonra bu hızlıca düzelmeye de başladı. Bir 15 dakika önce tekrar tekrar <laughs> konuşuruz.
Etkisini gördüm. Etkisini gördüm. Yani konuşacağız zaten. Konuşacağız zaten. Daha kötüydü, biraz düzeldi. Nasıl düzeldi anlatacağım. Ama oraya gelmeden önce bizim bugün konuşacağımız konular biraz farklı arkadaşlar. Evet, biraz korkutuyoruz ama bugün aslında Dilipak'ın söylediği bir kelime var. Havf ve reca. Korkuyla umut arası. Aslında biz orada bir yerde duracağız bugün. Anlatacaklarımız evet biraz korkutabilir ama aslında umut da içinde, korkunun içinde, çare de içinde, şey gibi zehir, panzehir meselesi. Yılanın zehrini yine bir başka yılanın zehriyle tedavi edebiliyorsunuz gibi düşünebiliriz.
Tedavi edebiliyoruz.
Havf ve recayı biraz buna benzetiyorum ben. Bugün konuşacaklarımız bu minvalde. Şimdi arkadaşlar gümüş suyunu konuşacağız ama oraya gelmeden önce frekanslar mevzusu var ki bence ülkemizin gündemine düştü aslında ama yeterli değil. Başka bir dostum daha var bu mevzuda çalışmalar yapan, yine bir yüksek teknoloji mühendisi olan arkadaşım. Onun da çok ciddi gayretleri, çalışmaları var ama yine söylüyorum, yeterince itibar gördüğü, destek görmediği gerçeği var önümüzde. Şimdi zaten sana da soracağım. Yaptığın çalışmalar teknoloji ürünü çalışmalar.
Evet.
Yani yayının başında sorayım, destek görüyor musun kendi çabalarınla?
Hepsi kendi çabamız öncelikle. Ben ayrıca devletimizle de çalışıyorum savunma sanayinde. Orada da gene frekanslarla ilgili aslında geliştirdiğimiz teknolojiler var. Onlar da gene kendi çalışmalarımız. O konuda da detaya girebilirim. Çok kısa isterseniz bahsedeyim.
Tabii tabii, dinlemek isterim.
Şimdi tabii bu gümüş ve altın aslında çok değerli iki element. İkisi de dünya dışı bir element. Dünyaya işte göktaşı ve sönen yıldızların patlamalarıyla gelmiş. Bu maddeler hala araştırılıyor. Hatta CERN'de şu anda altının atom altı parçalarıyla deneyler yapılıyor. Çok farklı. Oraya da girebiliriz ama bence asıl konumuz o değil. Ben bu iki elementi zaten 20 yıldır kullanıyorum. Bu elementler aslında binlerce yıldır da insanlık tarihinde kullanılıyor. Mesela aynalarda kullanılıyor. Gümüş Frekansı en iyi yansıtan maddedir. Biz de bu ürünleri zaten savunma sanayinde radar, termal ve farklı frekansları engellemekte kullanıyoruz. Ve bunun sağlığa olan etkilerini de çok yakınımdaki bir kişinin kanserle tanışmasından sonra araştırarak buldum ve bu konuda da ayrı bir çabamız oldu. Ama hepsi kendi çabamız. Frekanslara geçmeden önce şimdi bu gibi maddeler frekansları çok iyi iletiyor. Dünyanın en iyi elektriği ve frekansı ileten maddesi gümüştür.
Gümüş mü altın mı?
Gümüştür. İkincisi altındır iletkenlik anlamında. Dolayısıyla bu maddeler işte elektronikte, fotoğrafçılıkta, birçok endüstride kullanılıyor bu amaç için. Ve işte laptoplarımızda, telefonlarımızda belli gramlarda altın ve gümüş vardır. Hatta işte videolarda seyrediyoruz.
Evet.
Bundan kazanç sağlayan insanlar da var. Dolayısıyla çok iyi iletkendirler. Eski Mısır'da piramitlerin en üst kısmı beyaz altınla kaplıdır. Obelisklerin en üstündeki küçük olan piramitçik gene zamanında tarihte altın, beyaz altın.
Neden altınla kaplatılmış? Amaç nedir orada?
Amaç frekansları istedikleri yöne gönderebilsin. Yani dileklerini, ihtiyaçlarını ya da oradan gelen bir frekansında mesajın insanlığa daha rahat ulaşabilmesi için. Yani aslında bir şekilde onlar sürekli dünyanın yaşayan Gaia'nın frekanslarını evrene iletmişler, iletmek için kullanmışlar.
Peki biz frekans kavramını daha yeni yeni kullanmaya başladık. O yıllarda bu kavramla tanışmış mı bu insanlar?
Tanışılmış tabii. Frekansların önemini biz yeni bilim anlamında 120 yıl kadar önce aslında Tesla'yla. Tesla'dan önce de bulmuş ama tabii Tesla'nın bu dünyaya kattığı patentler ve teknolojiler muazzam. Kendisi hatta ilk osilatör yapıyor. İşte bildiğimiz bir masa saati büyüklüğünde bir cihaz. Nasıl çalıştığını da bilmiyor. Yani deneme yanılma usulü bir mekanik elektronik bir aygıt ve bu frekans yaratan bir şey. Çalıştırdığı zaman bir bakıyor bulunduğu ev titremeye başlıyor. Mahalle titriyor. Hatta insanlar şikayet ediyorlar. Polis zoruyla kapısı kırılarak içeri girildiğinde makinesini durduramıyor. Onu parçalarken bu kişiyi görüyorlar ve kendi anılarında da var. Eğer diyor belli bir süre daha bu makine çalışsaydı bütün bir bina ve mahalle yerle bir olacaktı diyor. Yani o anda aslında verdiği frekans en çok yaygın binalarda yapılan betonun ya da taşın frekansına eşdeğer olduğu için o frekans hangi maddelerde varsa onu titreştiriyor. Şimdi tabii Tesla'nın frekanslarla yaptığı şeylerin bir önemli şeyi de telefonlar. Telefonlar, yayınlar, şu an yayınlarımızı izleyen insanlar da atom altı parçalarının titreşimiyle bu konuda bize ulaşabiliyorlar. Biz de birbirimizle iletişimimizi sağladığımız havada elektrik var mı? Yok bildiğimiz kadarıyla. Yoksa kabloyla bu iletişimi sağlayabilirdik. Artık kablosuz teknolojiler kullanılıyor. Dolayısıyla bu 120 yıl önce zaten bulunmuş bir şey.
Biz bu teknolojileri kendi yararımıza ne kadar kullanıyoruz bilemiyoruz. Aslında bunun kullanım alanları çok geniş. Mesela ben şöyle bir şey söylüyorum. Depremden önce bizler de küçük osilatörler yapsak devlet olarak, devlet kontrolüyle bu fay hattının bulunduğu yerlerde deprem olacağını biliyoruz. Ama saatini, gününü, tarihini bilemiyoruz.
Bilemiyoruz.
Bunu daha önce bilmek ya da daha önce belli tarihlerde bunu planlı şekilde yaratarak da biz dayanıksız evlerimizin diyelim ki 6 şiddetinde bir osilatör frekansı yaratıldığında o bina yıkıldığı zaman zaten o kimse ölmeden, kimse bundan zarar görmeden böyle planlı şeyler yapabilir idik. Böyle bir teknoloji ne yazık ki uygulanmıyor. Biz hep işte dünyada 13 tane HAARP tesisi var bildiğim kadarıyla. Bu HAARP tesislerinde işte depremler tetikleniyor mu? İşte hep üst akıl, yok kötü bilinçle yapılan şeyler gibi konuları aslında biz çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz orada.
Bunu konuşacağımıza aslında çözümleri konuşmamız lazım. HAARP teknolojisi var, doğru. Bunlar belli yerlerde, belli zamanlarda, belli frekanslar gönderebilme yeteneğine sahip mi? Evet, sahip. Ki ben Türkiye'de 3 tane depremin o yolla yapıldığını bilimsel çalışmalarla çok rahat analiz edip insanlarla da paylaşabildim. Ama bu en son depremde öyle bir insan parmağı, en azından yapılmış anlamda bilinen teknolojilerle öyle bir şey olmadığını biliyorum. Ama bunu biz daha önce zaten kontrollü olarak diyelim ki belli bir mahallede ya da bir ilçede deriz ki önümüzdeki hafta pazar günü şu şu saatler arasında bura boşaltılacak. Biz burada bir yapay deprem yapacağız ki hani sağlıksız binalar vesaire yıkılacaksa kontrollü olarak yıkılsın. Çünkü bunu şu anda bile biz yapamıyoruz ya da hangi bina sağlam hangi bina sağlam değil bilemiyoruz. Çünkü birçoğu 99 öncesi yapılmış binalar. Belki çok sağlam, belki de değil. Belki zemin sağlam ama bina değil ya da bina sağlam zeminle ilgili bir sorun var. Bu gibi şeyleri aslında frekanslarla çok rahat üstesinden gelebileceğimizi ben biliyorum.
Frekanslar eğer bu sistem kullanılsa depremi ne kadar zaman önce bilebiliriz?
Aslında bilmekten ziyade diyelim ki bu fay hattında olası bir Richter ölçeğiyle diyelim ki 7.5 şiddetinde bir deprem bekleniyor. O zaman 7 şiddetinde bir depremi biz belli bir planda devlet kontrolünde o bölgede yaptığımızda görürüz zaten hani neresi yıkılacak, biz ne kadar başarılıyız şeklinde.
Bir saniye. Yanlış mı anladım, doğru mu? Depremi biz yapabiliriz. Kontrollü deprem mi üretebiliriz?
Kontrollü deprem evet, yani pozitif akıllarca, devletlerce yapılarak zaten o tarihlerde o insanlar belli yerlere taşınarak bu şekilde en az zahiatla, en az zararla bu şekilde bir şeyinden çıkabiliriz.
Ya bu söylediğin çok önemli bir şey. Devlet bunu bilmiyor mu?
İşte 120 yıl önce Tesla bilmeyerek yaptığı bir osilatör. Yani şu anda bu masa saatinin 3 katı büyüklüğünde bir cihazdan bahsediyorum. Bu yapılabiliyor. İsteyen şu anda da yapabilir. Ama bulunduğu yerdeki şeyleri titreştirerek, bunu isterseniz çeliği titreştirebilirsiniz, isterseniz insan vücudunu titreştirebilirsiniz, isterseniz betonu titreştirebilirsiniz. Bu hangi frekansı kullandığınızla ilgili değişiyor. Biz mesela diyelim ki bir kafeye gittik, oturuyoruz. Orada bugün benim doğum günüm, işte güzel şeyler söylediğinizde pozitif yüklü, yani pozitif mutlu insanlar size alkış tutacaklardır. Ama kötü bir şey söylediğinizde kötü frekansta, kötü niyette olan insanlar sizin negatif enerjinizden titreşecektir.
Hı.
Bunu kontrollü olarak makinalarla da deprem anlamında, depremden en az zayiatla altından kalkabilmek adına yapabiliriz. Bunu bilim yapabilir. Ama böyle bir çalışma ben ne yazık ki görmedim.
Çok önemli bir şey söylüyorsun ya. Yani gerçekten kontrollü deprem.
Evet.
Bir yerde yıkım olabilir ama en azından insanları çıkarırsınız.
İnsanların mallarını, değerli mallarını, evet, diyebiliriz.
Burada enerji birikti, bir kontrollü deprem olacak. Evleri boşaltın. Yani can kaybı olmadan atlatılabilir.
Atlatılabilir. Çünkü çok büyük bir kayıp yaşadı Türkiye.
Çok enteresan.
Dünya da yaşıyor.
Evet.
Biz depremden umarım ki en büyük bilgiyi alıp bir sonrakine hazırlıklı oluruz diye düşünüyorum.
Çok önemli. Çok çok önemli. Bir de merak ettiğim mevzulardan biri de bu konuda frekanslarla ilgili. Askerin elinde bir cihaz vardı. Enkazın işte 10 metre, 20 metre, 30 metre altını gösteren canlı var mı yok mu? Nefes bile alıyorsa onu bile gösteren bir cihaz.
Evet.
Askerde birkaç tane varmış bundan. Üreten de yerli aslında. Aslında bir çalışma var ama neden sadece elde? Bunu drone'la, bunu uyduyla daha kuvvetli bir teknoloji haline getirilemez miydi?
Aslında yapılmış teknolojiler var. Bütün teknolojiler yer altını gösterebiliyor. Hassas algılayıcılar şu anda hani bazı alışveriş sitelerinde bile termal kamera, hatta telefonlara takılabilecek termal komponentlerle illa kişinin %100 sağlıklı olup evet ben buradayım beni kurtarabilin gücüne sahip olmayan insanlar ya da o sesi iletemeyen ya da o anda onu duyamayıp karşılık veremeyen ama yaşayan yüzlerce insanı orada kaybettiğimizi biliyoruz.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla bu tür aygıtlar, cihazlar var. Tabii bunlar genelde savunma sanayi teknolojilerinde yoğun kullanılıyor. İşte düşmanı analiz etmek, görebilmek adına. Bunların çok çok daha basiti. Yani biz telefonlarımızla bile orada yaşayan bir insan var mı, termal frekansları ayırt edebilen cihazlarla çok rahat kullanılabilirdi. Bunlarla ilgili dronların hepsine bu özellik eklenebilir. Ve bunlar kontrollü olarak kaç kişi enkazda yaşıyor, kaç kişi yaşamıyor, bunları tek tek görebilirdik. Bir sonraki depremde umarım artık bu konu aşılmış olur diye düşünüyorum.
Önemli, çok önemli. Yani şu tespitleriniz gerçekten ülke ve dünya adına çok önemli. Devam edeceğiz. İkinci bölümde frekansların sağlık üzerindeki blokajlar noktasındaki etkilerini konuşalım.
Evet. Tabii.
İkinci bölümde konuşalım. Bir de bu frekanslarla ilgili mevzulara girdik de gümüş, altın vesaire. Mesela erkekler altın takamıyor. Neden? Kadınlar gümüş. Neden? Bunları da konuşalım.
Tabii.
Ama ikinci bölümde.